Evet Ceviz Dede.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Daha önce paylaşmış olduğumuz <clears throat> on beş Temmuz aşılarımız. Maşallah artık meyve toplamaya başladık. on beş Temmuz e, iki bin yirmi iki. Gördüğünüz gibi meyveler. Burada artık meyvesiz dal yok. Bütün aşılarımız tuttuğu gibi başlarından hasat zamanı gelmiş. Hasat yapıyoruz. Bakın gelin. Burada da var bak. Aynı koltuk altı aşılarımız. İki hasat da oradan düştü yere. İşte böyle devam ediyoruz. Yalnız burada şu çıkan filizleri ne yapıyoruz? Filizlere izin vermiyoruz. Bakın arkadaşlar, bu taze filizlere izin vermiyoruz. Neden? Bunlara izin versek bizim aşımız büyümez. Artık tamamen biz aşıların büyümesini istiyoruz. En büyük hata. Bakın arkadaşlar. Cevizde su ne zaman kesilir? Burası sıcak. Rakım bin, dokuz yüz elli bin. Kış burada ancak Aralık on beşten sonra geliyor. Biz burada suyu erken kesersek Chandler'larımızın hasadı da yirmi beş Ekim gibi oluyor. Yandaki ağaçlarda Chandler. Maalesef işlerini dolduramaz. Kabuğu da ayrılmaz. Bu bir hatadır. Burada suları Eylül'ün, Ekim'in beşine onuna kadar sulamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölgede Ekim'in beşine onuna kadar sulamaya devam ediyoruz. Bakın. Evet. on beş Temmuz aşılarımızdan hasat yapıyoruz. Gördüğünüz gibi meyvelerimiz var. Bu adamlar adam olmuş, meyve vermişler. Bak. İşte. Bak burada da var. Bu bize şunu gösterir. Demek ki biz doğru çeşitleri aşılamışız. Gördünüz. Tabii ki bu meyveler olmaz zaten de. Zaten sezon kapandı ama burada da maalesef kırmızı örümcek zararı var. Görüldüğü gibi. Hayırlısı. Damlamaları asla asla ağaçların üzerine asmayalım. Bizim aşıların üzerine damlamalar asılmış. Yazık. Hoşça kalın, cevizde kalın. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Ceviz Dede ARİF GÖKÇE sıfır beş yüz otuz iki altı yüz yirmi bir doksan on beş. Hoşça kalın, cevizde kalın.